Başkanım, arabalarla biraz haşır neşiriz ve eğlencemizi sokaklarda atamıyoruz.
Söyle. Böyle bir talep var. Genç arkadaşların ve değişik spor tarzlarının, değişik yaşam kültürlerine saygı duymak lazım. Bununla ilgili de drag ve drift pisti yapacağız. Ee, esnaf arkadaşları gezerken başka bir etkinlik daha duydum. Desibel yarışmaları oluyormuş. Araçlarda yüksek sesle müzik dinlemeyle ve Niğde'de ödüllü insanlar var. Türkiye şampiyonları çıkmış Niğde'de. Bununla ilgili hemen çok kısa zamanda bir drag ve drift pisti yapacağız. Bunu aynı zamanda desibel yarışmalarına da açacağız. Orada sizin güzel bir kafeniz olacak. İhtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz küçük mekanlar olacak ve buranın idaresini de sizin kuracağınız kulübe vereceğiz. Dolayısıyla daha rahat değişik farklı sporlar yapma fırsatına da erişeceksiniz. Aynı zamanda insanların ekstrem sporlarla ilgili talepleri var. Bununla ilgili de gençlere destek olmak ve onlarla zevki tatmak bizi mutlu edecek.